Arkadaşlar bu kitap bende o kadar uzun süredir var ki anlatamam size. Belki bir sene falan olacak. Beyhan Budak'ın arkadaşlar Mutluluğu Kaybettiğin Yerde Arama isimli bir kitabı. Zamanda çok övülüyordu. Bu arada ben aşırı hani kişisel gelişim normalde hiç hiç sevmem ama bu aralar çok sardım. Yani meditasyon gibi geliyor bana. Burada da şey yazıyor mesela, güçsüz değilsin sadece insansın, kabullenerek güçlenmek için yaşam dersleri. Ben buna çok inanıyorum. Ben hayatta örnek veriyorum bazı şeylerin ders olduğuna, bazı şeyleri yaşamak gerektiğine çok çok inanıyorum. O yüzden hani bu kitapta çok benlik bir kitap geldi şu an. Mesela arkadan da şöyle bir yazı okuyayım. Bu arada daha başlamadım. Güçsüz değilsin, sadece insansın. Her şeyle savaşamazsın, her konuda en iyisini yapamazsın. Her zaman mantıklı davranamazsın. Bazen akışına bırakmak gerekir. Bazen savaşmak ve kazanmak yerine yenilgiyi kabul etmek gerekir. Çünkü dünya yapmak istediklerimizden, kontrol edebileceklerimizden ve gücümüzün yetebileceğinden daha fazlasını içerir. Daha böyle devam ediyor. Gerçekten yani şu an okumam gereken kitap bu diye düşünüyorum. Ve ben artık şeyi fark ettim. Başucu kitapları yapmaya <laughs> başladım arkadaşlar. Şöyle içinde çok güzel bir şeyi de var. Ne diyorlar? Şunun ismini unuttum. <laughs> Kitap ayracı. Çok güzel bir kitap ayracı da var. Yani kitap okumaya tekrar döndüm. Sizi de teşvik etmek eğer edebilirsem çok mutlu olurum. Çünkü hayat o kadar hızlı, o kadar böyle çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Gerçekten kendinize ne ekleyebiliyorsanız ekleyin. Kişisel gelişiminizi, karakterinizi, konuşmanızı, herhangi bir şeyi en iyi noktaya getirin. Yani kendinizin en iyi versiyonu olun. Onu demek istiyorum. Bu Herkese merhabalar. Yeni bir günden kısa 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 küçük vloglar çekmeye çalışıyorum. Aslında çok da kısa olmadı. Bir 4 günle birleştirdim gibi oldu. Şöyle güzel bir latte yaptım. Tafinatlı. Şurup gerçekten kahvenin tadını aşırı değiştiriyor. Biz hatta vanilya falan da almayı düşünüyoruz da ne kadar şeker var. İşte onlar biraz iyi değil.
Burada Pastel'in bu 264 numaralı ojesini sürdüm. Aşırı beğeniyorum bu ojeyi. Ben çok güzel süremesem de başka işlerle de uğraştığım için bozuldu. Hemen yanlara geçti. Ama yani rengine bakacak olursanız gerçekten güzel. Zaten şu yanları birazdan çıkacak arkadaşlar. Şöyle alacağım. Öneririm. Kış için bence gayet iyi, ideal. Pastel'in 264'ü. Siz de bakarsınız belki.